Fenerbahçe'nin Avrupa kupalarının ardından Ziraat Türkiye Kupası'ndan da elenmesi Sarı Lacivertli camiada hayal kırıklığı yarattı. Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası çeyrek finalinde Galatasaray'a kendi evinde yenilerek elenmesi moralleri bozdu. Sarı lacivertliler Galatasaray'ı yenip psikolojik üstünlüğü eline alma ve sezonun geri kalanında rüzgarı arkasına alma imkanını kullanamadı. Fenerbahçe'nin kupada saf dışı kalmasının faturası Jose Mourinho'ya çıktı. Ünlü teknik adamın kadro ve oyun planı tercihleri eleştiri oklarının hedefi oldu. Tedavisi yeni tamamlanan Çağlar, orta sahada Fred'in yanında İsmail Yüksek yerine Amrabat'ın oynatılmasıyla fizik gücü yeterli olmayan Talisca'nın 11'de sahaya sürülmesi Portekizli çalıştırıcının en büyük hataları arasında gösterildi. Derbide sezonun en kötü oyunlarından birini oynayan ve kazanma sinyali vermeyen Fenerbahçe camiada hayal kırıklığı yarattı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Mourinho'nun karşılaşma sonunda Okan Buruk'un burnunu sıkması da tepki çekti. Portekizli çalıştırıcı sosyal medya üzerinden eleştirilere maruz kalırken Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da bu eleştirilerden nasibini aldı. Bir başka eleştiri konusuysa Mourinho ile Fenerbahçe'nin derbi kazanamaması oldu. Bu sezon 3 Galatasaray derbisi oynayan Sarı Lacivertliler galibiyet sevinci yaşayamadı. Süper Lig'de kendi evinde Sarı Kırmızılılara 3-1 yenilen Kanarya, deplasmandaysa 0-0 berabere kaldı. Kupadaysa kendi evinde 2-1 yenilerek çeyrek finalde elendi. Beşiktaş'ta da Dolmabahçe'de Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe sahadan 1-0'lık mağlubiyetle ayrıldı. Fenerbahçe Süper Lig'deki 3 derbide 2 mağlubiyet 1 beraberlik alırken sadece 1 puan çıkarabildi. Fenerbahçe'nin elinde tek hedef Süper Lig şampiyonluğu kaldı. Sarı lacivertliler bir maç eksiğiyle lider Galatasaray'ın 6 puan gerisinde bulunuyor. Galatasaray bu haftayı bay geçecek. Fenerbahçe ise Trabzonspor'u Kadıköy'de ağırlayacak. Sarı lacivertliler karşılaşmayı kazanırsa iki takım arasındaki puan farkı 3'e inecek. Kalan 8 hafta nefes nefese şampiyonluk yarışına sahne olacak.